Bu hafta gökyüzünde neler var? Finansal olarak biz faniler neleri deneyimleyeceğiz? Hadi bir bakalım. Bu hafta gökyüzü sürpriz gelişmelere sahne. Peki bu enerjiler ekonomik olarak nasıl değerlendireceğiz? Çin, Hindistan ve Türkiye ile ticari alışverişlerde yetmiş milyar doları ülkemize ayıracağını açıkladı. Evet, Avrupa'da enerji krizi gündemde. Bizde bir büyüme var fakat açık var, borç var ve enflasyon var. Bu hafta gökyüzünde neler var? Finansal olarak biz faniler neleri deneyimleyeceğiz? Hadi bir bakalım. Çünkü gökyüzünde ne varsa biz ekonomik olarak da onları deneyimliyoruz. Bu hafta gökyüzü sürpriz gelişmelere sahne. Pazartesi günü Venüs'ün Başak seyri, Merkür'ün retroya geçişi ve Balık burcunda gerçekleşecek dolunay ve pazar günü Güneş'in Uranüs'le olumlu etkileşimiyle haftayı kapatacağız. Peki bu enerjiler ekonomik olarak nasıl değerlendireceğiz? Öncelikle ekonomiye yön veren, şekil veren Amerika bu hafta açıklanan istihdam ve tarım dışı verilerinin iyi gelmesiyle ülke parasını, doların elini güçlendirmekte ve doların dünyada değer kazanması global olarak dolarla borçlanmış gelişmekte olan ülkeleri ve Avrupa'yı çok ilgilendiriyor. Diğer taraftan Ukrayna ve Rusya savaşının küresel gıda piyasaları ve dağıtım üzerindeki etkisi gıda fiyatlarını arttırıyor. Rusya'nın dost ülkelere yapacağı iki bin yirmi üç ve yirmi beş yılındaki yatırımları Çin, Hindistan ve Türkiye ile ticari alışverişlerde yetmiş milyar doları ülkemize ayıracağını açıkladı. Devalüasyon riski olmasına rağmen. Evet, Avrupa'da enerji krizi gündemde. Kış mevsimine geçişle birlikte Almanya gece aydınlatmalarını kapattı, sıcak su kullanımlarını kısıtladı. Kışın geniş çaplı bir enerji krizi Avrupa'ya gerçekten büyük bir sorun getirecek. Bu cepte ve bütün bunları değerlendirirsek doların Eylül'ün on üçünde Amerika Fed'de, Fed'in toplantısından sonra yüzde yetmiş beş baz puanla artışıyla birlikte doların daha hızlı yükselmesi söz konusu olacaktır.
Haftaya global bir bakış açısıyla baktığımızda Euro ve doların makas arasının sıfır nokta doksan beş aralarına kadar düştüğünü ve Euro'nun dolar karşısında değer kaybettiğini ve doların artık yeni direnç olarak on sekizde kaldığı ve bundan sonraki süreç içerisinde kademeli olarak artabileceğini görüyoruz. Keza diğer taraftan Eylül'ün on üçünden itibaren daha hızlı bir hareket olacağından kaynaklı bu bağlamda şu anda bu hafta alım haftası. Altına baktığımızda geriye çekilmiş bir vaziyetteyiz ama ok gibi hızlanacaktır. Global savaşın etkilerinden kaynaklı ilerleyen süreçte kendine yeni bir pozisyon yaratacak. Onun için de alım zamanı. Önümüzdeki ilerleyen süreçte doların artması kaçınılmaz. Enflasyonun etkisinden kaynaklı dünyanın en birinci ülkesi bile olsa yüzde sekiz buçuk enflasyonu indirebilmek adı altında katı kurallar, faiz kuralları uygularken maalesef Amerika, Amerika'da bir tek değil, Avrupa'da da aynı şekilde e, Avrupa Merkez Bankası bu alacaktır. Bizde yüzde yüze giden bir enflasyon var ve borçlar haddinden fazla ve paramız gittikçe daha değersizleşiyor. Dolayısıyla hem bireyler hem de kurumlar paralarını yabancı parayla korumaya kalkışmakta. Bir ülkenin istikrarı ve güvenirliliği üretimde olduğu ve istikrarlı büyümesiyle bakılıyor. Evet, bizde bir büyüme var fakat açık var, borç var ve enflasyon var. Dolayısıyla eğer sizin bir mal varlığınız var ve siz üretemiyorsanız, bu mal varlığından sürekli tüketim yapıyorsanız sonuçta fakirleşirsiniz. Ülke açısından kaynaklarımızı doğru bir şekilde kullanmalı ve üretime, tarıma ağırlık vermeliyiz. Çünkü biz Kuzey Ay düğümü Başak olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla en güzel e, konu yeni neslin eğitimine özen göstermemiz, onlara tarımı ve teknolojiyi sevdirmemiz. Bu bağlamda vakıfların, devletin katkılarıyla yeni neslin ülkemizi sevmesi ve teknolojiyle eğitim alarak e, burada daha güzel bir ülke yaratmasını tavsiye ediyorum. Tabii ki bunlar benim kendi düşüncelerim. Umarım Uranüs'ün ilerleyen süreçlerdeki etkileri bunları hayatımıza akıtır. Şimdi bütün bunları göz önünde bulundurursak göksel kombinasyonlara e, baktığımızda borsanın üç bin seviyesinin e, yeni direnç olduğunu, hatta yeni direnci üç bin yüzleri görebilir. Bu hafta üç bin dört yüzü üç bin üç yüz elliye doğru ilerleyeceğini öngörebiliriz. Bunun altına düşmeyecektir. Bu hafta böyle güzel bir hafta deneyimleyeceğiz. Keza doların yeni direnç seviyesi bu hafta on sekiz iki, on sekiz üçlere doğru hafta sonuna doğru ilerleyebilir. Altının yeni direnci bin T L olarak görülecek ve sonrasında ilerleyen süreçte yine söylüyorum ok gibi daha da hızlanacaktır. Ee, Bitcoin'lerde düşüş var, alım zamanıdır. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Nacizane bir gökyüzü işçisinin ekonomi gözlüğünden bakış açısıdır. Emtia olarak altın ve gümüş artı dolar yatırım için düşünebilir. Euro artan enflasyonla mücadelesinde Avrupa Merkez Bankası'nın alacağı yüksek faiz kararlarıyla bir nebze olsun kendisini biraz düzeltebilir. Fakat makas arası yine sıfır doksan beş doksan dokuz civarlarında olacaktır. Bu bağlamda Euro'nun da direnç olarak on sekiz iki üçte oynayacağını ifade edebiliriz. Evet, gökyüzünde Başak Burcu'na geçiş yapan Venüs'ün etkisi, Balık dolunayı, keza Merkür'ün terazisi, retro terazisi biraz araçlarda fiyatları da düşürecek. Ee, balık dolunayı olduğu için alkole zam gelmiş, bilginiz olsun. <laughs> Böyle işte sıkıntılar, problemler yaşanacak ama bizim ülkemize katkısı kısa vadede pa-, e, para girişi var yabancılardan. Erken seçime, e, yarayacak bir para bu. Ondan sonra propagandalar, vaatler daha ön plana çıkacaktır. Biraz tarıma bir katkı sağlanabilir. Bu şekilde bir hafta var. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Paranız bol olsun.